Arkadaşlar Ayı oyununda saklambaça devam ediyoruz. Öbür saklambaç videosuna beş like geldiği için devamını çekiyoruz ve beş like attığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Neyse biz ilk Hamza'ya arkadaşlar. Say Hamza sen.
Ben tek gidiyorum
Arkadaşlar şey saatlerce sayacak arkadaşlar Hamza. Hadi say.
Hadi.
Öyle değil. Arkadaşlar hani bir tane bir şey var ya arkadaşlar. Şu var ya arkadaşlar, bir dakika. Bu var ya, biz ilk bölümde niye böyle yapmadık? Etrafımızı görmüyoruz arkadaşlar.
Ya etrafını görüyorsun.
Yo görüyorsun ama sonradan şey oluyor.
Ya görüyor mu etrafını?
Kapat Hamza.
Görmüyorum.
Tamam hadi Atakan. Neyse arkadaşlar.
Görüyor mu etrafını ya?
Ya bir sus. Şimdi neye dönüşsem? Ay evet hadi. Heh.
Bitti.
Bitti. Ebe. Ebeledim ben.
Ebe.
Ben ebeledim.
Bak. Ebe.
Ebeledim.
Ebe. Ebe.
Hop tek.
Ebe.
Oğlum bunlar niye tekrardan dönüşmüyor?
Ebe. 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 Ebe.
Neyse.
Ebe. Ebe.
Ben de ebeledim.
Ebe.
Atakan kuşmuş.
Ebe.
Hamza tekrardan sayıyor.
Ebe.
Ama orada birisi vardı.
O benim.
Azıcık uçuyordu orada.
E, ben değil ben. Yok.
Bir şey değil mi?
Hayır.
Şu yukarıdaki tepede birisi vardı.
Ben
Sen oraya nereye gittin?
kuşa dönüştüm.
Hadi say. Hamza öyle değil.
Böyle. Ha böyle yapacaksın.
Hamza. Bakıyorsun. Kapat.
Bitti.
Hayır. Benim bitmedi Hamza. Bit bitmedi.
Tamam. Ha.
Bitti. Ay. Arkadaşlar. Aa! Çıktım yanlışlıkla. En baştan say. Neyse ben de başka yere saklanırım. Hamza en baştan say. Çıkmışım yanlışlıkla hadi.
Neden?
Herhalde yanlışlıkla çıktım.
Videodan mı?
Evet.
Ya niye çıkıyorsun be?
Hadi.
Ben de ona dönüşmüştüm. Niye fark ediyorsun bize ya?
Hamza git hadi say. Arkadaşlar yanlış.
Sen ebesin.
Yo yanlışlıkla şey yaptım.
Bana ne? Buradan sen ebesin.
Hayır.
Ebesin.
Değilim. Say.
Bekle.
İşte.
Bitti mi? İpucu var mı?
Yok.
Bitti mi?
Bitti.
Desene o zaman.
<laughs> Allah Allah.
Doğru doğru doğru.
<laughs> Nerede lan bu?
Şu an beni görüyor musunuz?
Onu şimdi söyleyemem.
İpucu verecek misiniz sonra?
Sonra. Ve ebe.
Ve ebe.
<laughs> Ebe.
Aa, niye vuruyorsun ya?
Allah'ım ikiniz de mi oradaydınız?
Evet ikimiz de aynı yerdeydik. Yan yanaydık.
İç içe gösteriyordu lan.
Yo.
İç içe gö- gösteriyordu.
O zaman gelip ebeleseydin, vursaydın bize. Ha. Say hadi.
<laughs> Ben ya şuradakilerle konuşuyordum.
Hamza bakıyorsun yap böyle. Gözünü kapatma şey yap. Ya. Hadi.
Böyle böyle.
Hadi.
Anladın mı? Heh, kapatıyor. Aferin benim çocuğuma.
Bitmedi bu.
Bitmedi.
Gözünü açıyor bak. Ya Hamza.
Ya dur.
Hayır onun evine girmek yok.
Nasıl? Girmeyeceğim de geldim yanlışlıkla.
Bitmedi ha.
Bitmedi. Bitti.
Ebe. E, bak Hamza bebek şey ayı bebektim şöyle duruyordu böyle.
Anladım.
Ya ama nereden gördü bu beni?
Çünkü hatırlıyorum orada öyle bir tabela yoktu.
Atakan ebe. Uhu.
Ya.
Arkadaşlar ben Atakan'ın yanından gittim.
Bi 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 bi. Kolay saklanın ha.
Yok.
Kolay saklanın. Var mı bana gelince kolay?
Yok. Hadi bitti.
Değil, bitmedi.
<laughs> Sen de mi? Ay bebek oldum.
Bitti mi?
Bitmedi. Ben de değişeyim arkadaşlar. Tamam, bu fena değil.
Bitti mi?
Bitmedi. Bit
Ya bit.
Bitti.
Bitti.
Dur bitmedi.
Bitmedi.
Ya.
Bitmedi.
Bitti.
Gözümü açıyordum ben.
Açma. Bitti.
Bitmedi.
Bitti.
Ne zaman bitecek?
Atakan sen de o kadar bekletiyordun sen.
Ben niye bu kadar bekliyordum be? Allah Allah.
İstediğim şey çıkmadı ki iki saattir.
<laughs> Hamza seni görebiliyorum.
Seni yapacağım ben iş.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu sefer bu videoya on like gelirse bu
Onlar çok, onlar çok beş, yedi like olsun, sekiz olsun.
İnşallah ama siz yine de atabilirsiniz. Ben on like diyorum. on like.
Tamam. Hadi ya tamam bitti.
Arkadaşlar tamam, öyle çok on like bizim için çok olabilir. on ya da sekiz like gelirse
Burada böyle top yoktu.
on ya da sekiz like gelirse bay bay. Atakan arkana bak.
Uhu. Hamza kuş olmuş. Ben de ağacım. Arka tekrardan ebe. Arkadaşlar bu arada ne yani lafımı diyemedim.
Ya vurmayın.
on ya da sekiz like gelirse bunun devamı geliyor. İnşallah atabilirsiniz. beş like attıysanız on ya da sekiz like atabilirsiniz. İnşallah atabilirsiniz arkadaşlar.
Bitti mi?
Hayır.
Daha yeni başladık. Ne bitmesi? Ben daha her şeyi seçmedim. Ömer üstümde zıplama. Bitti.
Bitti. Ebe, ebe, ebe.
Ebe.
Çok yak yakına sakladık.
Ya ama ya.
Hadi tam bu sefer yakına saklamayacağım hadi. Hı.
Bitti.
Hayır. Ne bittiyse?
Birisi para topluyor.
<laughs> Hamza topluyor.
Bitti.
Hayır.
Şarjım bir.
Arkadaşlar.
Al.
Hamza ver hadi.
Bakmayacağım.
Tamamdır. Çok iyiyim. Çok iyiyim. Profesyonel o.
Çok iyi, tamam.
E, yine aynı yine şey yakın yere saklanmış.
Bitti.
Ben de.
Ama bana ne? <laughs> O da yakındaki şeylere dokunsun. Ama ben normal bir şeye dönüştüm ama saklanıyorum. <laughs> Uhu, abone ol dostum. Ay ay ay. Abone olup like at dostum. Lütfen abone ol. Gizlice bakacağım.
Oha lan. Orada o yoktu.
Ama Hamza yine de kazandı, o vurdu sana.
Ebe ebe. Ebe ebe. Orada o yoktu.
Ama beni bulamazsın.
Bana mı dön? Gördüm. Kuşsun.
Evet ama vurmadın. Ay! Oh, ebeledim, ebeledim.
Ya.
Ha, Hamza ebe.
Tam zıplarken gördüm ya.
Ben sayıyorum.
Uhu.
Hamza abi. Görünmez mi oldu ya?
Ha.
Hi. Hi. How old are you? Nasılsın? İyisin.
Bitmedi.
Burun buruna gel. Tiki tiki taka.
Bitti.
Ömer.
Bitmedi. Kara değiştiriyorum.
Ömer abi sana bakıyor.
Ya.
Bak.
Aa! Ya burada Hamza, Hamza var sanıyordum ya. Üf. Neyse. Dönüşeyim. Dönüştüm. Yok olmadı olmadı.
Ömer.
Olmadı. Tamam oldu.
Ebe. Ebe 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 ebe.
Oha! Neredeydin sen?
Kuş oldum.
Onu ben de biliyorum. Neredeydin?
Şöyle şu ağacın arkasındaydım.
Hop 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 hop. Ebe. Ben de kuşum.
<laughs>
Şuradaydım. Buradaydım. Uhu.
Orada olmasın ya. Orada hiç gözükmüyor.
Ya var bana ne?
Evet var da senin yüzünden burada kaldım. Ben çıktım. Uhu. Hamza ebe. Lan top olarak gör bir şey oluyor.
Hayır. Top olarak sayamıyor ki.
Sayabiliyorum.
Bakıyor şu an.
Sayabiliyorum.
Hadi Hamza.
Bitti.
Bitmedi. Bitti. Hayır. Ya ne, gördün değil mi? Bur ya arkadaşlar yalan söylüyor ya.
Ama zaten belli oluyor. Çıktığında ne görüyor ki?
Ya bak görmüş.
Hem bak bunu.
Evet.
Aa!
Hayır en baştan görmüş.
Zıpladım, ebeledim.
Yalancı.
Ömer sen misin?
Yo. Hayır arkadaşlar gözünü kapatmamış. Görmüş. Ebesin. Atakan Hamza nerede? Ya saklanma Hamza. Kuş sensin değil mi lan?
Kapat.
Tamam arkadaşlar Hamza sayıyor musun? Say saysana.
Sayıyorum.
Bize bakıp duruyorsun Hamza ya.
Bitti.
Bitmedi.
Tamam. Ay hayır tamam değil. Dur. Değil. Bak yine bakma tamam mı?
Bitmedi.
Bitti.
Bitmedi.
Benimki de bitmedi. Bitti.
Bitmedi.
Atakan seni görebiliyorum. Atakan. <laughs>
Çok büyük dönüştüm. Tekrardan çok büyüğüm. Heh, şimdi. Ya ama beni buraya ışınlayıp duruyor.
Geri atıyor herhalde o. Şey oldu.
Oldu mu artık yani ben sizi bu kadar...
Ama beni bir yere atıp duruyor, o yüzden olmuyor.
Hadi ya olsun. Tamam ben hazırım.
Bitti.
Ebe.
Hadi be.
Ya.
Tamam arkadaşlar bu son turumuz.
Yo hayır ya ben...
Tamam arkadaşlar Hamza hiç olmadı. Neredeyse hiç saklanmadı. O yüzden bir tur daha. Neyse arkadaşlar hemen dönüşeyim. Bu olmaz. Kim sayıyor?
Bu sefer bulunana kadar çıkmasın en sona kadar.
Evet. Çok iyi.
Sıcak soğuk var.
Yok.
Yok.
Var.
Sana gelince var Atakan. Bize gelince yok. Hayır.
Ama uzun kalınca var.
Ağlama. Bizde yok arkadaşlar.
Bitti mi?
Hayır.
Hayır. Bitti mi bitti mi deme iki dakikada. Atakan ben sana iki saatte bekliyorum.
Ha, oldu. Terledim mi?
Ya of ya.
Oldu.
Olmadı.
Neden?
Kaplumbağa gelene kadar.
<laughs> Haydi. Haydi haydi haydi.
Bitti mi?
Hamza hala dönüşüyor. Aa Hamza şansa bak. Bak.
Ben
Tam hazır.
değil.
Ya.
Bir tane bir şey var onu çıkmıyor ya.
Sen de Hamza başka bir yere saklan.
Sen de başka bir şey ol.
Evet.
Olamam.
Ama Hamza.
İyi tamam hadi bitti ya.
He. Bu burada yoktu. Bu burada yoktu.
Hamza. <laughs> Nerede lan bu?
Bu burada yoktu. Allah Allah. Burada yoktu. Allah yavaşladım. Ya hak. Bu burada yoktu. Ya ne zaman bitecek?
Daha yeni başladım.
Bu. Bu birisi. Bakayım. Hiç kimse değil. Bu. Hiç kimse değil. Ee, bu burada değildi.
Uhu. Arkadaşlar Hamza. Arkadaşlar Hamza burada tamam mı?
İleride çık çık. Bu birisi.
Arkadaşlar.
Bu da ya birisi.
Ebe.
Neredesin ya? Ömer. Ama bu burada değildi cidden ya. Anne ben burada kalacağım.
Abi sen öyle bir şey yapamazsın. Orada kalamazsın.
Ama ağacımın tepesinde ayı var.
Ayı mı? Ben orada koyayım.
Evet. İşte bu.
İyi.
Çıkmayacaktın he he he. Buradan çıkmayacaktın değil mi?
Ya hadi ben. Abdi.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.